Evet arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Bugün başlıktan gördüğünüz gibi, pardon görmediniz çünkü özellikle başlığa bir şey yap yazmadım. Çünkü bugün normal Brawl Stars'a girdim. Bir konu, önceden bir konu belirlemeden normal sanki video çekmiyormuş gibi girdim. Yani ne olacak acaba ben de bilmiyorum. Bakalım başımıza neler gelecek. Brawl Stars'a girdim normal. Artık yazışacağız mı, oynayacağız mı? Bir kere de elmas alacağım.
Sayonara! Nails hard as a rock.
Evet, normal kupa kasarak girdim. Her oyuncunun başladığı gibi. Yani dediğim gibi bir konu yok.
Let's play!
Girdik, bakalım neler olacak. Öyle girdim Brawl Stars'a. Hiçbir konu yok. Bakalım ne yapalım. Bakalım ne olacak.
Cool it!
Evet. Belanı benden buldu.
Sayonara! I'm a cool cat.
Aa, ulti attım lan şeye.
Watch it, nerd!
Oh.
Sayonara!
Oğlum ilk ben basmadım o tuşa.
I'm a cool cat.
Tamam.
Sayonara!
Tamam. Acıdım, yazık.
I'm a cool cat.
Sıfır yük arkadaşlar, yazık ya. Yazık, sıfır yük ölmesin. Herkes yük toplamış, bu geç kalmış arkadaşlar. Yardım edeyim, ölmesin yazık. Kaç oğlum oradan, kaç oğlum oradan.
You made a big mistake!
Ananı.
Sayonara!
Tamam halledeceğiz ya. Gel bakayım buraya sen. Aslan parçası. Yavaşlatma yok mu? Hayır, ölme. Ölme bakın. Geçtim bak önüme. Bana vuruyorlar, sana vuramazlar. Evet, artık yavaşlatsan da sonuçta ben dibine girdim.
Sayonara! I'm a cool, I'm a cool cat.
Oha, iki defa <laughs> emoji yaptı. Ben de sana buradan koyar.
Bubble trouble!
Bum. Hayır oğlum, ona değme. Bu bana hainlik yapmaz umarım bu arada arkadaşlar. Hı? Hainlik yapan insanları ben hiç sevmem.
Bye bye.
Videoda olmama rağmen arkadaşlar oluyorum arkadaş, hainlik yapmıyorum. Çünkü hainlik yapan insanları hiç sevmem. O yüzden videoda olmama rağmen yapmıyorum hainlik.
Tough as nails, hard as a rock.
Evet arkadaşlar, şu anda hiçbir şey olmuyor. İlla bir şey olmuyor. Arkadaşlar neden böyle bir fikir aldım? Neden mi hiç bu konu başlığı yapmadan direkt videoya girdim? Kupa kasacağız demedim, dostluk maçı yapacağız demedim. Çünkü her gün başıma çok değişik olaylar geliyor bu Brawl Stars'ta. Keşke bu anı herkes görebilse dediğim anlar geçiyor.
O yüzden bu sefer video çekerek oyuna girmeye karar verdim. Edgar'ı mı seçeyim, Gale'ı mı seçeyim arkadaşlar? Hangisini seçeyim? Ha bu arada arkadaşlar benim şu ana kadar size sesim kısık gelmiş olabilir. Kusura bakmayın. Elim ses kıs e, elim ses tuşuna geçmiş olabilir. Ses tuşu diyorum. Ses boşluğu arkadaşlar. Yani tabletin sesinin dışarı çıktığı kısımdan bahsediyorum yani. Tabletin sesin dışarı tabletteki sesin dışarı çıktığı e, boşluk diyeyim size.
Don't mess with the
Daha iyi anlatamam herhalde. Çünkü tablet yapımcısı değilim sonuçta. Yani işte tabletin sesinin dışarı çıktığı boşluk.
Stand back. Trained professional here. Time to take out the rubbish.
Oğlum adam e, kalkanda olmama rağmen ateş etti. Şansına geldi lan. Bu arada arkadaşlar her an video bitebilir çünkü bir risk var. Size şimdi söylemeyin, boş verin. Tadınızı kaçırmayın. Umarım e, bir olay olmaz.
Rule violation.
Şu an izliyorsanız boşa gitmemiştir zaten. Ondan sonra biraz
Certified lifesaver.
öldük herhalde. Birinci olacağımı bilmiyordum arkadaşlar ya. Çok noob oynadım sanırım arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Ready for duty. Don't mess with the whistle.
Selamun Primo. Primo mu alacak? Ben mi alacaktım? Görüşürüz Primo. Primo'yu dondurduk. Arkadaşlar bu arada niye dondurmana rağmen saldırmadın gerizekalı diyorsanız, donmuş bile olsa o El Primo arkadaşlar. Biraz bir saniye sonra zaten geri dirilip bana beni yumruk dolusu yapıp öldürecekti. Bu sizde e, öyle diyenler varsa içinizde, ben daha önce öyle düşündüm sizin gibi, sersemlettim, ondan sonra zaten sersemlemiş diye saldırdım. Ondan sonra öldü arkadaşlar. Çünkü ağır ve düştü. Canı az bile olsa yakından çok e, büyük ihtimalle alıyor arkadaşlar. Bak şöyle bir olayda güzel, hoşuma giden bir olay bak. Ama rakip yaptığı zaman onun için deli oluyor. Bak bu sefer benim canım fazla olduğu için onu yumrukla öldüremeyeceğine göre acaba kim izliyor arkadaşlar? Kardeşim bana gelmiş ama onun onun ultim dondu lan. Abo. Allah'tan ultim dondu. Altıma yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar şu an eğer bir, yukarıda izleyici var gördüğünüz gibi, izleyen kişi izleyen kişi beni izliyorsa şu an beni davet ederse ben videodayım deyince acaba ne tepki verecek arkadaşlar?
Aaron diving dino defeats delinquents.
Evet, bu kimmiş?
I People stay alive.
Evet, sohbeti kapalı.
Where will I put my friend?
Sohbeti kapalı arkadaşlar. Direkt klasik beni oyuna davet etti. Birazdan çıkarım herhalde arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada normalde YouTube'da şöyle bir şey var. Kısa videolar yaparsanız daha çok izlenirsiniz.
Trained professional here.
Ama ben ona rağmen uzun video yapıyorum. on beş dakikayı geçmesi, geçmeli yapıyorum her videomu. Ben, ben kendimi düşünmüyorum. İzlenmeyi düşünmüyorum. Ben sizi düşünüyorum.
Blame the
Uzun video izleyin diye şey yapıyorum arkadaşlar. Benim amacım hemen izlenme değil.
Stand back. Trained professional here.
Benim amacım siz izleyin. Yani ben kendimi düşünmüyorum. Çoğu YouTuber ama ben izlenme halim de zaten iki dakika izlesinler geçsin diye zaten iki dakika yapar. Çünkü arkadaşlar çünkü arkadaşlar kısa videolara daha çabuk geliyor izlenme. Bak konuşayım derken de öldüm bu arada arkadaşlar.
Resuscitation is my
Ben de biraz noob oynuyorum bu arada arkadaşlar. Ee, video çekerken konuş aslında arkadaşlar konuşurken oynadığım için daha da ee, şey normalde video çekmediğim zaman daha iyi oynuyorum çünkü konuşma gereğim olmuyor. Öldük bu arada.
No one drowns when I'm around.
Kulüpte neler olmuş? Hiçbir şey yok.
Build and brawl.
Bir saniye, bu benim kulübüm değil mi? Arkadaşlar bu arada benim kulübüme gelebilirsiniz. Arkadaşlar kulübüm yüz kişiydi. Bir tane, neyse videodayız şimdi ağzımı bozmayın. Bir tane işte şey geldi kulübümden herkese attı. Arkadaşlar ben kaç defa yüz yaptım. Her seferinde birisi hainlik edip atıyor. Herkesi başkan yardımcısı da yapmıyorum arkadaşlar bu yüzden. Ama biri e, benim kulübümü hackledi arkadaşlar.
Wow, so much heat.
Ben size anlatayım durun. E, bakın ben dört kere beş kere falan yüz yaptım kulübü, geri attılar. Birincide yaptım kulübü zorla bir ay sürdü. Çünkü o bayağı sıkıntılı, sürekli kulübü yıkmaya çalıştılar. Hack, e, kulübü sabote etmeye çalıştılar. İzin vermedim ama. Her seferinde kurtardım. Sonra bir gerizekalılık ettim arkadaşlar. Oyuna girmeyen bir hesabı kulüpten atacaktım. Çünkü oyuna girmiyor. Boşuna kulüpte yer kaplamasın. Kulüp yüz kişilik ya, o gireceğine başka biri girer. Oynayan biri girer. Yani onu atacaktım. Ona yanlışlıkla başkanlığı verdim benim geri zekalı beynimle. Arkadaşlar kulüp gitti. Ondan sonra bir daha açtım. Bu sefer bu ne lan? Bu sefer bir tane kişi e, gene yüz yaptık.
Ee, bir tane kişi kulübü hackle, e, kulübü hackledi. Herkesi kulüpten attı yani. Herkesi kulüpten attı arkadaşlar. Ondan sonra o kulüpten de çıktık. Ee, yeni kulüp açtık arkadaşlar. Bu sefer biri hackledi.
Wow, so much
Bu sefer de herkesi başkan yardımcısı yapmış. Kulüp gene mahvoldu. Oradan da çıktım. Bir daha yüz yaptık. Bu sefer ne oldu benim bile haberim yok. Ben oyundayken kulübe ne yaptılarsa kulübün gene içine etmişler. Yani böyle talihsiz bir olay arkadaşlar işte. Şuraya bir benzin atayım. Doğarlarsa mağarlarsa belki yanarlar. Aha doğru. Bir iki bir üç bir. Yani arkadaşlar şimdi tekrar yüz yapmaya çalışıyorum. Ama arkadaşlar benim yerimde çoğu benim yerimde olsa çoğu kişi pes ederdi.
Does anyone have a fire extinguisher?
Yani ben yüze kadar yaptım. Sonra hepsini attılar derdi. Lanet ederdi, artık oynamazdı. Ben pes etmeden tekrar yaptım arkadaşlar. Çünkü bir ay sürüyor. Düşünsenize. yüz, bir ayda yüz tane kişi yapıyorsunuz. Ee, ondan sonra bir tane neyse bir tane işte çocuk geliyor, hepsini atıyor.
And the burning continues.
E ne yapardınız? Artık kulüp mulüp kurmuyorum, boş ver yürü git derdiniz, kurmazdınız. Çoğu, çoğu insan öyle düşünür çünkü yani haklısınız. Eğer bak ben de öyleydim eskiden. Ama şimdi e, şey eskiden bak bir e, bak bu olay bir yıl önce olsaydı ben de e, boş ver boş ver e, pes ettim deyip giderdim arkadaşlar.
Does anyone have a fire extinguisher?
Pes ederdim. E, o kadar uğraşmışım, hepsi gitti, şimdi ben bir ay daha mı uğraşacağım derdim.
I burned down.
Ama e, bu aralar niyeyse hiç pes etmeyesim geliyor.
Does anyone have a fire extinguisher?
O yüzden devamla devamla dört beş kere yani kaç aydır yani ben kulüp başkanıyım arkadaşlar. Yani ben hiç bu kulüpte başkan yardımcısı olduğumu bile, başkan yardımcısı bak ha. Sadece başkan yardımcısı olduğumu bile e, hatırlamıyorum yani. Sadece başkan oldum yani. Aylardır. Yani. Benim yerimde bir benim yerimde birçok insan e, aylardır kulübünü aylardır bir kulübü yüz yapmaya çalışsa sonra kulüpten herkese atsalar va, e, pes eder, kulübü bırakır ama ben bırakmadım arkadaşlar. Defalarca yaptım. Ondan sonra artık bakın şu an hala ben daha pes etmedim, yapmaya çalışıyorum. Sonra canım sıkıldı evde. Sonra baktım her ben artık Brawl Stars'a girdiğimde ee, başıma bir olay geliyor. Ben bu olayı sadece ben yaşıyorum. Başkaları da görse çok güzel olur dedim. Hem de kulübüm hem de ee, hem de başkaları da belki, o yüzden YouTube kanalı açayım dedim. Hem de YouTube kanalı açarsam belki YouTube'daki YouTube'daki izleyicilerim gelir, belki kulübüme girer, kulübüm de artar dedim. Yani iki tane artısı olur.
Wow, so much heat.
Hem kulübüm art, hem kulübümdeki kişi sayısı artmış olur, hem de yaşadığım olayları görmüş olurlar dedim.
O yüzden oğlum at topu, at at acıma. O yüzden ben de YouTube kanalı açtım. Yani iki yerden de avantajlı.
Muy caliente.
Hem ben yaşadıklarımı sadece kendim yaşamayacağım, başkalarına da göstermiş olacağım. İçimde kalmayacak. Hem de kulübüme de bu şekilde gelebileceksiniz. Kulübüm de çoğal kulübüm de çoğalmış olur yani. Gelebilirsiniz arkadaşlar. V S de atıyorum, kupa kadar atıyorum. Hangisini derseniz atın. Pardon arkadaşlar. Oo, yüz altı elmasım oldu arkadaşlar. Daha ben rüyamda bile hala bu. Oğlum ben bunu aldım zaten. Aa, tesadüfe bak, ben de bunu alacaktım oğlum. Hadi oğlum. Bu benim kulübüm mi? Bakayım bir şey. Lan niye iki yılda gelmiyor? Bir saniye, bunun adı ne? Bir saniye arkadaşlar. Destroyer. Videodayım. Evet. Evet. Bakayım bir saniye abi. Abi o küfür anladı. Küfür değil. Küfür değil. Hesabını verecek misin? Ha, benim yaptığım, benim kardeşimin yaptığı şakayı yapmaya çalıştı herhalde. Hesabını verecek misin dedi. Arkadaşlar benim kardeşimin de bu ama bin tane hesabı var arkadaşlar. Yani bu deyip ki <laughs> bu derim, ondan sonra bir gün de şu derim. Yani bu bize yalan söylüyor herhalde. Ya bir binlerce kardeşi var ya da yalan söylüyor demeyin. Yüz tane kardeşi var çocuğun. Tamam. En sevdiğim iki etkinlikten birisi. Biri hesaplaşma, birisi de aç oğlum aç. Ben aç diyorum sana da.
Uncle Lou is here for you.
Bakalım yenebileceğiz mi arkadaşlar? Evet. Kontrollerim nasıl arkadaşlar? Tuşları nasıl yap ayarlamışım? <laughs> Mükemmel.
Get off me, you.
Ne sinirleniyor oğlum? Daha biz sana bir şey yaptık mı? Ama yapacağım tabii. Yapmazsam olmaz, videodayım. Millet ne izleyecek ben seni öldürmezsem?
Time to take out the rubbish.
Gerçi oyunun amacı zaten öldürmek, ben videoda olursam. Al kardeşim. Parmağım olsun. Ana, ana bu ne? Şeyleri. Aa, biraz daha büyük yapsaymışlar lan, ben daha erken minicik şeyleri görmedim ha ben. Bekle, pardon, görmedim yani. Konuşurken odaklanamıyorum. Arkadaşlar bu arada hesabıma ne fotoğrafı koysam bunu koyayım. Benim en sevdiğim karak- iki karakterden birisi. Birisi bu, birisi de Tick. Evet. Çoğu kişinin sevmediği karakterler ama ben çok seviyorum. Evet. Abo. Arkadaşlar bir saniye. Evet. Arkadaşlar zili çaldılar herhalde, annem gel geldi. Bir saniye. Video biter mi bitmez mi bilmiyorum. Biterse özür diliyorum. Evet arkadaşlar, üzülerek söylüyorum, videonun sonuymuş. Bunu gene de ben YouTube'a atarım arkadaşlar. Bir saniye. Arkadaşlar maalesef videonun sonuymuş. Bugün bir şey olmadı ama olsun. Bu bir tanıtım amaçlı olsun yani. Diğer videolardan ne yapacağımı görmüş oldunuz en azından. Ee, arkadaşlar şu an şu an iki videom var YouTube'da. Birisi bu, bir de diğer bir başka e, kardeşimle Nosbraw'da M S atma videosu çekmiştik arkadaşlar. Ee, tek, e, şimdi arkadaşlar biliyorum kötü bir video oldu ama en azından yani e, şey Nusbraw'la e, Nusbraw'la diyorum, Brawl Stars'a e, girdiğimde genel olarak ne yapacağımı görmüş olursunuz. Videoyu sonuna kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Ee, diğer videolarım inşallah böyle sıkıcı olmayacak. Ee, görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.